Efendim merhabalar. Bugün Baysal TV'de ne var? Mutfağında ne var efendim? Tabii ekmek aldım. Fırına gittim. Güzel salata yaptım. İçinde maydanoz, soğan, sumak, yağ, limon, tuz, kırmızı toz biberi ve elimle kurmuş oldum efendim turşu. Ve yemek olarak bunlar da bulaşıklarım efendim. Yemek olarak da efendim şu şekilde göstereceğim. Evet. Tavuk pirzola, içinde sarımsak, cin biberi, domates salçası. Evet, tavuk pirzolayı küçük şekilde doğradım parça parça halinde. Görüyor musunuz efendim ne kadar güzel. Hah, biraz daha kaynadıktan sonra servise hazır. Evet, bu da kurmuş olduğum turşu. Karışık turşu, cin biberi var içinde, sarımsak var, her şey var. Ay ay ay, kaşık düştü içine. Kaşık düştü içine. Evet efendim, tavuk pirzola, domates, biber, domates salçası. Ondan sonra biraz kimyon, sarımsak, cin biberi, soğan. Zaten salata yaptım efendim, şurada görüyorsunuz. Evet, bu yemeğimiz. Şöyle kapatalım. Bir 2-3 dakika sonra zaten kapatacağım altını. Burada ne var efendim? Yine Bestami ile Aruşka için efendim Luis mama. Bunu iki servise pay edeceğim. Bu şekilde. Ondan sonra vereceğim çocuklarıma. Evet efendim, salata ve tavuk pirzola tarifini verdim efendim.